Benim çok e, sıkı takip ettiğim programlardan birisinde konuk olmak benim için çok özel bir alan.
Ya, teşekkürler.
E, sizleri çok severek takip ediyorum.
Allah razı olsun.
E, konuşulmayanları konuşuyorsunuz. E, çok böyle enteresan, dikkat çekici, e, normal hayatta konuşmadığımız, bazen beynimizi gerçekten zorlamamız gereken konulara yer açıyorsunuz ve keyifle izliyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. E, çok değerli hocalarımla birlikte bu masada olmaktan onur duyuyorum.
Biz de mutluyuz.
Ee, hani televizyon karşısında izlerken çok keyifli, e, lakin burada şöyle hani en yakından izliyorum, yani locadan izliyorum.
Burada keyifli değil mi burada? Kası, kasılı
Yok yok, en yakından izliyorum. Son derecede e, yanınızda olduğum için de mutluyum. Sizleri böyle gözünüzün içine baka baka dinleyeceğim, dikkatle dinleyeceğim.
ekrandaki gibi miymiş? E, ekrandaki gibi miymiş?
Ekrandakinden daha yakışıklısınız tabii ki. E, onu söyleyeyim öncelikle. <laughs> E, şimdi biz çocukluğumuz, ben biraz daha e, şöyle anlatayım. Biz çocukluğumuzdan beri okulda yaptığımız şakalardan, mahallede yaptığımız şakalardan hep şunu söylerdik. Bir şey oluyorsa, birinin karnı ağrıyorsa arkasında <clears throat> İsrail var derdik. E, yıllarca hep bunu söyledik. Bir şey oluyorsa ya İsrail'in parmağı vardır ya arkasında İsrail vardır. E, onların parmağı olmayan hiçbir şey dünyada e, gitmez, var olmaz. Bunlar yüzyıllık planlarını yaparlar. Hatta e, dünyayı tamamen yöneten İsrail'dir, Yahudi ailelerdir, işte Illuminati'dir. E, o ilk bir aile, üç aile, Rockefeller'lar, Rothschild'lar. E, bunu bir sokakta konuşuruz. İnsanlar da bilgi sahibi olsun olmasın herkes az buçuk bir şeyler duymuştur ve bu konular konuşulur. E, şimdi İsrail'in Gazze'de yaptığı soykırım bütün dünya ülkelerinin şu anda protestolarıyla ciddi şekilde karşılaşıyor. Söylediğiniz gibi özellikle İspanya'da, Hollanda'da ve işin en acı noktası şu ki bizden çok daha fazla kalabalıklarla bu protestolar yapılıyor. Şimdi burada bir konuya değineceksek özellikle o konuya da değinmemiz gerekiyor. Yani elin gavuru dediğimiz, e, ecnebi dediğimiz, e, işte Müslüman olmayan insanların bu konuda daha topyekün büyük bir hassasiyet göstermeleri, halk olarak söylüyorum.
Yani öz eleştiri mi?
E, sanatçılarının birlik beraberlik içerisinde kol kola girip yürümeleri, dünya starlarının bu konuda bir şeyler söylemesi, e, bunları izlerken ülkemizde maalesef bir türlü bu topyekün bir hareketi, toplu ortak bir noktada birleşmeyi, milli bir değerde birleşmeyi, Gazze konusunda birleşmeyi, öldürülen çocuklar konusunda birleşmeyi bir türlü beceremedik.
Burada sanki ideolojik ayrışma gibi görüyorlar değil mi?
Maalesef sanki,
Sanki iktidarın yapması gereken ya da o yapıyorsa biz girmiyoruz gibi bir şey mi algılandı bu?
evet, maalesef, maalesef, maalesef.